Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Yani biri benim karşıma geçse, yavşak dese ben dayanamazdım. Sen nasıl dayandın abi ya? Vallahi helal olsun. Durdun. Hazırım. Yemedi. Beyler! Eğlence başladı, eğlence!
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Acele, acele. Gel, gel. Karşıla. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın ne sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ah kollarımdan öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elimde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Artık gerçeğin farkında herkes. Kimse doymuyor yerken. Hayat en psycho mektep. Yanacak kafan gençken. Olacaklar hep elzem, depresyon gettoya kısmet. Ve de kaygıya saplanmış herkes mi zorlayan, üstelik yaşama sevincine el koyan denge. Ve umutların er geç ölür. Bir de bakarsın her şey sönük. Suça en yakın eksen görür. Hızlı yaşayan erken ölür. Biz de söndüremezler. Geri döndüremezler. Bizi heyecanlandıramıyorsa bir şeyler artık öldüremezler. Herkes delirmiş, hiç etkinlikler etik değil. Hep biz pisliklere itildik. Bizi bitirmiş ilişki ki bilemezdik ne içti. Daldır hele ne içtik. Tüm bilincini yitirmiş şiir kurtları tedirgin. Montumu cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Montumu cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru.
Tamam.
Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok.
Sen kal. Sen kal, koru bizi. Koru bizi. Koru.
Baba beni burada bırakma.
Koru diyorum sana bizi. Koru.
Beni burada bırakma baba.
Montumu cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Abim!
Montumu cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Abim kaçma abim kaçma.
Bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Artık gerçeğin farkında herkes. Kimse doymuyor yerken.
Kaçma beyefendi.
Yanacak kafan gençken. Olacaklar hep elzem, depresyon gettoya kısmet. Ve de kaygıya saplanmış herkes mi zorlayan, üstelik yaşama sevincine el koyan denge. Ve umutların er geç ölür. Bir de bakarsın her şey sönük. Suça en yakın eksen görür. Hızlı yaşayan erken ölür. Biz de kalsak söndüremezler.
Sana öğreteceğim. Benim sevdiklerime dokunmayacaksın. Öğreteceğim.
Herkes delirmiş, hiç etkinlikler etik değil. Hep biz pisliklere itildik. Bizi bitirmiş ilişki ki bilemezdik ne içti. Daldır hele ne içtik. Tüm bilincini yitirmiş şiir kurtları tedirgin.
Montumu cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Ahmet iyi misin oğlum?
Heyecanı yok.
İyiyim ben, iyiyim. Nazım o tarafa doğru kaçtı.
Tamam kal başında kal. Kal.
Montumu cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur.
Ne yaptınız? İnme abi inme. Nazım kaçıyor bin. Önüne çıkacağız abi hadi. Götü yemez. Lan! Lan lan lan! Lan! Sıkma! Yedi vallahi. Aferin lan sana. Biraz sinirlendim. Birazcık sinirlendim.